Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed.
Gardaşlar, ben şimdi yeni uyandım ve bugün saçımızı keseceğiz. Ben saçımı kaç senedir kendim kesiyorum ve size onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakın şimdi uzadı ama ben hep şöyle yapıyorum. Haydi. Sandalyem gıcırdıyor. İlk başta ben böyle yapıyorum. Tokayla bağlıyorum. Şu kadarını düz kesiyorum. Kaç senedir saçımı kendim kesiyorum dedim ama makasım yok. Yani kuaför makasım yok ama herhangi bir makas olabilir. Ben küçükle yapıyorum çünkü büyük olunca fazla kesiliyor. Böyle normal kesiyorum. Gitsin ölü saçlar. Ay kırılmış. Artık ölü saçlarım yok. Şimdi şuraları kat kat keseceğiz. Bakın şurada böyle çizgi var ya, o çizginin ortasına alıyorum. Alıyorum ve kulağıma kadar getiriyorum bakın. Bir elimle kulağımı böyle dırt tırmalıyorum. Gördünüz mü? Bakın böyle çizgi oluşuyor. Böyle yapıyorum. Tamam mı? Sonra burayı düz kesiyorum. Anam gözükmüyor. Böyle. Tamam, kestik. Şimdi az önce buradan almıştık. Şimdi de sonuna kadar gidiyoruz, sonuna çizginin ve yine kulağımızı alıyoruz böyle dırt oraya kadar gidiyoruz. Bakın şimdi de böyle çizgi oluştu. Gözüküyor mu? Neyse işte burası çok da önemli değil. Yine böyle dümdüz yapıyoruz. Uzamış bakın. Bunu yine kesiyoruz bakın. Kendini belli ediyor ölü saçlar. Orada seyrek ve canlı değil artık. Hiç acımadan keselim. Bu kadar. Bakın burası da böyle oldu. Kat oldu. Gördünüz değil mi? Müthiş yani bakın. Az önceki kestiklerim ve şuralar kat kat oldu. Aynı şekilde de bu tarafı yapıyoruz. Şimdi bu kadar deyip bitirebilirdim. Ay şura kısa olmuş ya. Hiç önemli değil, tamam mı? Az önceki kestiğiniz gibi kesiyorsunuz. Sonra şuradan böyle aldım. İki tarafı getirip şurası aynı oldu mu diyorum. Bakın aynı olmuş, gördünüz mü? Eşit olmuş. Şimdi tekrar yavaş yavaş hepsini kontrol edeceğim. Eşit oldu mu diye. Bakın şuradan yine bir yaramazı bulduk. O düz gelmiş. Bakın düz olmayacak bu. Bu kadar. Bakın çok güzel indi şimdi. Şurası böyle dümdüz olmadı. Böyle böyle indi. Bu kadar yani güzel. Bakın bakın. Şurada birazcık yanlış olmuş çünkü düz iniyor bakın. Bakın şurası kısa, şurası dümdüz oluyor böyle. Bu üçgen olması gerekiyor. Böyle.
Şimdi gerçek kuaförler veya saç kesmeyi bilenler izliyorsa çok gülüyordur. Salak bu kız ne yapıyor gerizekalı diye. Ama normal insanlar hiçbir fark görmeyecek. Tamam. Hepsini böyle kontrol ediyorum ya. Doğru oldu mu? Hepsi eşit oldu mu diye. Şuradan böyle küçücük üçgen alıyorum bakın. Üçgen. Eşit oldu mu ya? Böyle böyle. Bunu da yine üçgen yapacağız. Yani şuradan kısa ve yavaş yavaş uzun olarak gidiyor.
Yine üçgen bu da.
Yoruldum ya. Tamam. Böyle bir saçımız oldu ve ben şimdi saçımı yıkayıp gösterdiğimde daha belli olacak. Çünkü saçımı dün yıkamıştım ve yağlandı. Tamam. Aradan 1,5 saat geçti. <laughs> Makyajımı yaparken eyeliner çizmek istedim ama olmadı. O yüzden böyle bıraktım. Tekrar 2-3 kere silip tekrardan yaptım. Ve çok sinirliyim. <laughs> Ama şükrediyoruz ve devam ediyoruz. Bakın benim böyle bir maşam var. Arzum diye. Şimdi bakın çok önemli. Bu çok uzun saçlar burada duruyor. Böyle böyle yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Bakın uzunlar kaldı. Bunları tekrar öne getiriyoruz. Bu arada saçına ne kullanıyorsun diye sormuştunuz. Herhangi bir yağ kullanıyorum. Bu sefer de bunu aldım. Ha arkadaşlar, ben saçım son 3 ay neden çok fazla kırılmadığını öğrendim. Niye biliyor musunuz? Çünkü kuruyken böyle aa diye taramayın. Kuruyken çok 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 kırılıyorlar. Az önce taradım ama yağ vardı ve zaten önceden parmaklarımla böyle açmıştım. Çok güzel yapmıştım. Yani sadece öne getirmek için tarıyorum. Ama böyle var ya, böyle rüzgara gidersiniz, saçınızı rüzgar böyle vır vır diye karıştırır. Sonra onu gidip böyle taramayın yani. Tamam mı? Islakken tarayın veya gidip duş alın hemen. <laughs> Tamam,
Beyaz saçım.
şimdi tekrar tokayla tutturuyoruz. İlk şu uzunları yapalım değil mi? Bakın. Hatırlamaya çalışıyorum nasıldı diye. Kapağı size doğru bakıyor. Böyle yapıyorum ve kendime doğru onu kıvırıyorum. Vırt vırt. Bakın böyle. Tamam bakın. Bu var ya, bunu ikiye bölüyorum. Eğer saçınız çoksa 2, 3, 4 taneye bölün. Benim saçım çok da değil. Bunu da aynı şekilde böyle. Vırt. Bakın sonuna kadar getiriyorum. Sonra kıvırıyorum ve bir yani böyle böyle döndürmüş yapıyorum. Döndürük. Bakın böyle olması gerekiyor. Kendinize doğru bakması gerekiyor. Şşt, bana bak. Tamam, baktı. Şimdi bu <laughs> bitti.
Bakın böyle olması gerekiyor. Kendinize doğru bakacak bakın. Tokayı aslında tutturmadan da yapabilirmişsiniz. Tövbe yarabbim. Sonunda bitti.
Don't stay awake for too long, don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed.
Tamam, bakın saçımı topladığında da böyle gözüküyor. Tamam. Böyle yapıyorum saçımı hep, kaç senedir böyle. Ama hep farklı çıkıyor. Yani şans. Şans meselesi. Kardeşler, beğenin videoyu, yorumları yapın, abone olun. İleride ben milyon abone olduğum zaman ben bu kızı 100 binken tanıyordum demek istiyorsanız öyle yapın, tamam mı? <laughs> Abone olun. Sizi seviyorum.